Elbeyli Mahallesi'nden selamlar. Ee, İbrahim Öğrent, üreticiyim. Bu sene bölge olarak çok e, yüksek bir rekoltemiz var. Üretimimiz, üretim fazlalığımız var ama sezonun getirdiği e, durumdan dolayı zeytin, yani şöyle söyleyelim, zeytinyağı kısmına ayrılan e, ürün çok. Üretimimizin hemen hemen yüzde elli, yüzde altmışlık kısmı zeytinyağı için ayrılıyor ama üretici olarak şöyle zorluk içerisindeyiz. Zeytinyağı pazarı e, için yöneticilerimizden düzenlemeler bekliyoruz. Nasıl düzenlemeler bekliyoruz? E, ihracat önü açılabilir. Çünkü şöyle söyleyeyim, belki de her üreticinin evinin altında bile yağlık zeytin var ve kendisine e, yüksek miktarda yağ var. Buna pazar bulmamız lazım. Geçen seneye göre çoğu sektörde artan e, şeylere rağmen zeytinyağı fiyatları bu sene düşüş yönünde ilerliyor. Eğer böyle olursa daha önce e, devamlı sökülmek zorunda bırakılan zeytin ağaçları bu sene belki de daha çok yüksek miktarda sökülmeye maruz kalınabilir ve e, bunların acısını da, bunların sancısını da ülke olarak da, üretici olarak da, tüketici olarak da e, uzun yıllar sonra biz de çekebiliriz. Nasıl çekebiliriz? Çünkü zeytin ağacı dediğimiz meyve öyle hemen iki üç sene içinde, üç beş sene içinde yetişip verim verebilecek bir durum, bir meyve değil. Biz bunu ne yapmamız lazım? Bunu korumamız lazım. Nasıl korumamız lazım? Piyasasını korumamız lazım. Üreticiyi korumamız lazım. Bunun için ne yapabiliriz noktasında düzenlemeler yapmamız lazım. İşte az önce belirttiğim gibi ihracata açılabilir. Yoksa öyle olmazsa e, zeytin üreticisi bu sene mağdur.
Ben Düzce'den geldim. Osman Cap benim adım. Burada her sene, birkaç seneden beri öteki yağları bir, bir tarafa kaldırdım. İsteyenlere verdim. Her sene geliyorum, iki üç ton yaptırıyorum. Yağ çektiriyorum kendi kendime. Evime götürüyorum. Bu yağdan başka yağda yiyemiyoruz. Yani bu yağı devam ettiriyoruz. Ve kalp için birebirdir. Rahatladım. Herkese de tavsiye ediyorum.
Biz üretici olarak elimizden geleni yaptık. Üretici bu hale getirdik. Şimdi sıra yöneticilerde.